Çağrıya çıktı ve dedi ki biz 81 ile üniversite kurduk. Bu üniversiteler temel misyonları eğitim üretilmesi. Yine bizim sahada Burdur'un 183 köyüne veteriner fakültesi hocaları ne besleme maliyetlerini ne kar zararlarını hesaplayabilecek durumda değiller. Bizim veteriner fakültesindeki hayvancılık işletme çok önemli ama burada da şunu biz fark ettik. Bunu da kendi bir gözlemim olarak paylaşmak isterim. Ve çözüm önerileri. Yani STK'lar da bulundukları noktadan tabii ki önemli işler yapsınlar gerçekleştireceğiz. Çalıştay'a katılan bütün değerli katılımcılara, kafalara, emeklerine. Biz bir tarafta Hamdi Hocam yıllardır bu işe emek veren kıymetli bir çalıştayı bir değerlendirmesini kısaca alıp sonra da HAYTEKFEST'le ilgili alınması gereken notlar. Dün biz jüri üyesi hocalarımızla
2 gün boyunca, bugün üçüncü günüdür. Bu organizasyonda aslında multidisipliner bir yaklaşımın güzel bir örneğini sergiledik. Elektrik ve elektrik mühendisi hocalarımız var, makine mühendisi hocalarımız var.
Türkiye Cumhuriyetleri buna katmanız çok daha faydalı olacaktır. Hem projeler
değerlendirilmesi, A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfı çiftlik diye çiftlikleri veteriner fakültesi hocalarımız gidip denetliyorlar 127 kritere göre ve bunlara bir belge veriyoruz. Bu belgelendirme Burdur pilot bölge olarak 2023 yatırım programına girdi. Şöyle olacak, başkanım.
Kapasitelerinin iyileştirilmesi, modernizasyonuna emek versek emin olun yani kendi kanımca çok daha.
Ve bu çerçevede Burdur'da yapılıyor olması. Biz de hemen hemen her aşamalarını takip ettik. İçinde çok fazla bulunamadık. Ama siyaseten açılması gereken her türlü yolda yardımcı olmaya gayret gösterdik. Tabii ki bölgesel kalkınma odaklı, misyon odaklı bir üniversite olduğumuz an her şey değişti. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi olarak. Kıymetli Cumhurbaşkanımızın ilk açıkladığı 5 üniversiteden biri olmamız bizim için bir üniversitenin yolunu, hedefini belirleme açısından çok önemliydi. Üniversitemiz köylerde güzel seri toplantılar yaptı. Hocam başta olmak üzere. O toplantılarda artık Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi bütünleşmiş oldu. Ben sözü uzatmayayım. Katılan, katkı veren herkese ama herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Üniversitelerin temel görevlerinden birisi de bu. Yani çok önemli gelici sorun. Burada gerçekten üniversite olarak da biz burada dereceye giren projelerin bundan sonraki aşamalarında da aktif ve organik olarak bu yapının içerisinde yer almamız gerektiğini. Biz bu konuda açılış konuşmasında da kısmen bahsettim. Üniversitemizin heyecanla, çalışmayla sonra çıkıyorsunuz. Hedef çok daha büyükte. O zaman yeniden bir enerji, bağlı bir çalışma, yoğun bir çalışma, günlerce süren, ama bir de dediğimiz gibi ülkemizin içinde yaşadığı bu ruhuna da uygun olarak gerçekleştirmiş olmak da ayrıca mutluluk verici bir durum. Onun için
Buzağı doğumu tespit cihazı ekibinin 172 numaralı.
Efendim çekiyoruz. Efendim buradayız, çekiyoruz.